Yeni bir videodan daha selamlar. Daha doğrusu günaydınlar. Şu an sabah saat 6.30 suları. Ciğer yemeye gidiyorum Adana Büyük Saat'e. Dilan'la mükemmel bir date buluşması ayarladık kendimize. Ciğer yemeye gidiyoruz. Çok romantik bir buluşma. Sabah kahvaltısı olarak ciğere gidiyoruz. Şimdi baraj yolundayım. Otobüse bineceğim. Dilan gelecek. Dilan'ı bekliyorum. Otobüse bineceğiz. Büyük Saat'e doğru ilerleyeceğiz. Adana'da son dönemde özellikle çok meşhur olmaya başladı bu sabah ciğere gitme mevzusu. Harbiden de güzel oluyor. Güzel de yapıyorlar. Büyük Saat'te ufak sokaklar var, dar sokaklar. Çok meşhur ciğerciler var orada. Bakalım onlardan birisine gideceğiz. Ciğerimizi yemeye başlayacağız. Şimdi Dilan'ı bekliyorum. Gelince otobüsümüze binip Büyük Saat'e doğru ilerliyoruz. Sabah sabah ciğer yeme fikri nereden geldi sana?
Canım istedi.
Söyleyeyim, biz Adanalıyık sayfası neydi? Selim mi? Selim abiydi herhalde. Selim abi senin yüzünden bak sabah 6'da nerelere gidiyoruz. Biz Adanalıyık sayfasından gördüm.
Aynen.
Yani Instagram çok kötü bir şey arkadaşlar. İnsanların uykusuz kalmasına sebep oluyor.
Değil.
Otobüs yolculuğumuz bitti. Otobüsçü abinin 20 lira bozuğu yoktu. Ben de Dilan'ın kent kartını kullandım.
<laughs> Alacağım.
Şimdi 20 liramı isteyip duruyor ama vermeyeceğim. Şimdi Büyük Saat'in önündeyiz. Ulu Cami var burada. Ufak tefek tarihi yerler de var burada. Ufak tefek değil aslında, bayağı tarihi yerler. Ama Adana insanı o kadar burasıyla bütünleşmiş durumda ki sanki sıradan bir yermiş gibi geziyoruz içinde veya yanından geçiyoruz. Şimdi dumana doğru ilerliyoruz. Ciğercileri bulacağız. Ciğer yedikten sonra burada da bir ufak gezinti yaparız zaten. Oraları da ufak anlatımlarla süsleyerek görüntüleri sizlere aktarırım. Acıktın mı?
Evet.
Ah Instagram, ah nelere kadirsin. Sabah 6'da ciğere gitmek.
Şurada işte.
Gördün mü ciğerci?
Gördüm.
Büyük Saat bu bu arada. Önceden daha farklıydı. Restore edildi. Burada bir hamam var. Meşhur hamam. Ciğerciler de hemen şu karşı arada kalıyor. Ciğercilerde görüşürüz.
Şimdi ciğercimizi bulduk. Ciğerci Cabbar Usta'ya geldik biz. Masamıza oturduk, siparişimizi verdik. Sanki akşam gibi böyle bir kalabalık var burada. Sabahın daha 7'sinde.
Ben o yüzden size söylüyorum. Abilerin bir arkasına geçelim.
Sabah 7'de ciğer yiyeceği için heyecanlı biraz. Siparişimizi verdik. Ciğerin şişe takılma, pişme anını çekmek istiyorum biraz. Ardından da siparişlerimiz gelecek. Mezelerimiz gelmeye başladı zaten. Şöyle göstereyim. Ardından siparişimiz gelecek. Ciğerimizi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Ardından da birazcık Adana'nın bu tarihi sokaklarında dolanırız.
Evet, şiir, şiir. Ver gönder gitsin. Ver gönder gitsin abi.
Bak ne içiyorlar abilerine sor. Güzel.
Arkamda görmüş olduğunuz büyük saat 1881 yılında Ziya Paşa tarafından yapılmaya başlanıyor. 1882 yılında da Abidin Paşa tarafından tamamlanıyor büyük saatin yapımı. Yüksekliği 32 metre, temel derinliğinin 35 metre olduğu söyleniyor. Dışı tamamen tuğlalarla, tuğla piramitlerle kaplı. Bir simgesi, Adana'nın güzel bir simgesi. Taş Köprü'ye çok yakın. Hemen 100-150 metre ileride de Taş Köprü var. Şimdi orada bir ufak çay molası vermeyi düşünüyoruz. Ciğer bu arada kişi başı 40 liraydı. Porsiyon ve bir porsiyon gerçekten doyuruyor ekmekle yiyince. Doydun mu?
Doydum.
Midem bulanıyor.
Geçer çay içtikten sonra.
<laughs> Şimdi çay içmeye gidiyoruz. Gerçekten güzel bir ortamda. Haftada bir gün Adana'da pazar sabahları. Ortam çok farklı bir ortam. Rakı içenler var. Uyumayıp geliyorlar herhalde. Normal kahvaltıya gelenler var. Bizim gibi video çekenler var. Sadece story için gelenler var. Bir de Instagram'dan görüp gelenler var. <laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi Taşköprü'ye doğru geçiyoruz.
If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do. I can never get to you. So I'm looking for a miracle. I get somebody to be so beautiful, yeah. It's only a dream. It's how I feel. You deserve better than me.
Arkamda görmüş olduğunuz köprü o meşhur taş köprü. Şöyle, burası 385 yılında Roma İmparatoru Hadrianus tarafından yaptırılıyor ve Avrupa ile Asya'nın zamanında en büyük geçiş yollarından birisi oluyor ki halen dünyanın en eski kullanılan köprülerinden birisi burası. Ben küçükken sanırsam bundan 10-15 yıl önceydi. Üstünden arabalar geçiyordu. Sonra trafiğe kapatıldı. Bir restorasyon yapıldı. Eskiden biraz daha eski bir görüntüsü vardı. Şimdi birazcık daha modern tarih olarak duruyor. Toplam 21 kemeri var. Bunlardan 14'ü hala ayakta ve orta kemerlerinin ikisinde aslan figürü var. Bir rivayete göre bu kemerlerden, ayaklardan birinde bir altın külçesi var. Osmanlı imparatorlarından birisi, adını unuttum. Tarihi çok derin. 3 defa restorasyon görüyor burası. Restorasyonların birisinde buranın ayaklarından birine altın külçesi konuyor ve yarın bir gün köprü yıkılırsa tekrardan onarılabilsin diye. Bir de ekstra olarak şehrin içerisinde şu ileride elimde gösterdiğim yerde köprünün ayaklarının olduğu söyleniyor. Yani o 21 kemerden bazıları şehrin içine doğru uzanıyor ve dediğim gibi burası hala aktif olarak kullanılan dünyanın en eski köprülerinden birisi. Arkada da hemen Adana Merkez Camii'yi görüyoruz. Bu caminin hikayesini ilk videoda da anlatmıştım. Cami yapılırken bütçe yetersiz kalıyor ve yarım kalıyor. Sonra Sabancı, Sakıp Sabancı el atarak, yardım ederek caminin tamamlanmasını sağlıyor. Biz çay içecek bir yer bulamadık. O yüzden çay içecek bir yer bulmak için dolanıyoruz şu an. Bakalım çayımızı nerede içeceğiz? Doğaçlama olarak göreceğiz.
You deserve better than me. You deserve better than me. If I was smart, I
Çay içmek için gele gele kardeşlere geldik. Onca manzaranın ardına bulabildiğimiz yer burası. Midem bulanıyor mu hala? Reisin mide bulantısı da geçmiş. Ben de videoyu burada bitirmek istiyorum ufak ufak. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Mutlaka bir pazar Adana'da ciğer yemeye Büyük Saat'e gitmelisiniz. Gitmişken de Taş Köprü'yü hemen yakınındaki Atatürk evini ziyaret etmenizi öneririm. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.